Merhaba arkadaşlar. 5 Temmuz İstanbul yarış programı ile karşınızdayım. İstanbul'da 5 Temmuz'da 11 koşulu bir program mevcut. Ben ikinci altılı ganyanı değerlendirmeye çalışacağım sizlere. Vakit kalırsa ilk 4 koşu, ilk 5 koşuyu da değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. İstanbul'da altılı ganyanın ilk ayağı 3 yaşlı İngilizlerin 2100 metre mesafeli çim yarışıyla başlıyor arkadaşlar. Ben burada size bir tane alternatif banko önereceğim. Sonrasında rakip arayanlara da rakipleri önereceğim arkadaşlar. Çakır'ın Kızı benim burada alternatif bankom arkadaşlar. 2000 metre mesafede yapmış olduğu 2.06.34 ve 2.05.82'lik çim dereceleri bu grup için yeterli. Sonrasında 2 numaralı Aragona 2000 metre mesafede 2.07.02, sentetikte 2.07.05'lik dereceleri mevcut arkadaşlar. Çimdeki yarış kazanma başarısı nedeniyle Çakır'ın Kızı benim alternatif bankom ki iki tane 2000 çimde rahat kazandı arkadaşlar. Son yarışını isterseniz şöyle bir kısaca hatırlatayım size.
Street Fighter'da yerini aldı. 6 tay hazır, start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini ilk 50 metre içinde ortadan atak yapan 2 numaralı Nartan Bey aldı. 1,5 boy gerisinde ikinciliğe 6 numaralı Street Fighter girdi. Street numaralı Kaptan Yavuz sırasıyla Safkanlar 1600 metre start yerine ulaştı. Yarışın liderliği 2 numaralı Nartan Bey'de. 4 boy geride 6 numaralı Street Fighter, 7-8 boy geride 4 numaralı Horasan, yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda 1 numaralı Bay Yiğit. Bay Yiğit'ten 2,5-3 boy kadar geride 3 numaralı Çakır'ın Kızı var. Ondan da 7-8 boy geride 5 numaralı Kaptan Yavuz sırasıyla Safkan 4 numaralı Horasan. Horasan'ın 2 boy gerisinde 3 numaralı Çakır'ın Kızı, 10 boy geride 5 numaralı Kaptan Yavuz sırasıyla Safkanlar son 800 metreye girmek üzere.
Çakır'ın Kızı şu anda grubun en sonunda yarışı takip ediyor arkadaşlar.
Safkanlar son virajı dönüyor. 2 numaralı Nartan Bey önde ancak dışarıdan gelen 3 numaralı Çakır'ın Kızı arayı yarım boya kadar düşürdü. İç kulvara yakın 2 numaralı Nartan Bey liderliğini korumaya, Çakır'ın Kızı ise onu yakalayıp geçmeye çalışıyor. Son 50'ye yaklaşılırken 3 numaralı Çakır'ın Kızı şimdi öne geçti. Yarım boy fark yapan 3 numaralı Çakır'ın Kızı kazandı.
Çakır'ın Kızı 2000 metre mesafede yarışı kazandı arkadaşlar. Dolayısıyla yarın benim haklı favorim olmayı haklı olarak favorim oldu. Aragona ise 2000 metrede 2000 kum sentetikle yarışları kazandı. Gypsy Girl'ü geçme başarısı gösterdi. İlk ayak için benim sizlere takibimde olan The Best Simge'yi takip etmenizi öneriyorum. Çok at yazacak olan arkadaşların değerlendirmesinde fayda var arkadaşlar. Ama 4 numaralı Çakır'ın Kızı ilk ayak için yapmış olduğu çimdeki dereceler burası için yeterli. Rakip arıyorsanız 2 numaralı Aragona ve 5 numaralı Gypsy Girl ile 9 numaralı The Best Simge'yi yazabilirsiniz arkadaşlar.
Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında ben sizlere 4 at önereceğim arkadaşlar burada. 10 numaralı Neslinas, 4 numaralı Deverov, 11 numaralı Pineapple ve 15 numaralı Volimte benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar. Neslinas'ın 1200 çimdeki 1.12.91'lik derecesi. Deverov'un 1400'de 1.28.13, 1.28.14'lük dereceleri var arkadaşlar. 6. ve 11. olmuş. Yalnız Pineapple'ın 1300'de 1.20, Volimte'nin ise 1400'deki 1.28.24'lük dereceleri Deverov'dan daha iyi. Daha Deverov'un dereceleri, cümleyi şöyle toparlayalım. Dereceleri Deverov'un daha iyi olmasına rağmen yarış bitirme derecesi 6. ve 11. arkadaşlar. Hani cümleyi böyle toparlayalım. Dolayısıyla 2, 4 numaralı Deverov'a dikkat. 10 numaralı Nesnas biz alternatif banko olarak da değerlendirebilirsiniz. Küçük kupon yapıyorsanız 4 numaralı Deverov, 11 numaralı Pineapple ve 15 numaralı Volimte'yi burası için yeterli arkadaşlar. Burada Deverov'a dikkat arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 1 numaralı Doğa Kanunu, 4 numaralı Rampage ve 3 numaralı Casalina, ama Casalina'yı arkadaşlar hani İstanbul'da çok fazla başarısı yok. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Doğa Kanunu'nun 2100 metrede 2.12.41'likle birinciliği mevcut. 2.09.51 ile birinciliği mevcut. Jockey Mehmet Kaya yine yarın Mehmet Kaya biniyor. Dolayısıyla da benim birinci atım. Rampage Doğa Kanunu ile büyük kulüp koşusunda koşmuş ve Doğa Kanunu geçme başarısı göstermiş. Yarın o yüzden Rampage'i takip edin. Takibinizde olsun. Doğa Kanunu ve Rampage kapışacaktır diye tahmin ediyorum arkadaşlar ama Casalina'yı 1900 metre ve Ankara çiminde takip edin arkadaşlar. Doğa Kanunu ve Rampage burası için yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında Secret Lover benim banko atım arkadaşlar. Sonrasında siz kimi yazmak istiyorsanız yazabilirsiniz ki son 1500'lük yarışını kısaca bir hatırlatayım sizlere.
Start verildi ve Mevlana koşusu başladı değerli yarışseverler. İyi çıkış yapan bir numara Justice for All olmuştu ancak dışarıdan doldurup geldi. 2 numara Lord Admiral onu bastırdı. Liderliği aldı, farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 1 numara Justice for All ikincilikte, onun hemen içinde 4 numara Polestar var.
Geçme başarısını gösterdiği Magnum Justice For All ile yine
Dışlarına Doran'da geldi şimdi 5 numara Secret Lover. Grubun son sırasında kaldı 1200 geçilirken 3 numara Magnum Opus. Safkanlar 1000'e doğru koşuyorlar.
1500 metre mesafeli koşuda yarın yine kapışacaklar.
Koşun liderliği 2 numara Lord Admiral'da. Dışarıdan yaptığı ataklarla ikinciye tutunmaya çalışıyor.
Magnum Opus rövanşı almaya çalışacak arkadaşlar.
5 numara Secret Lover bariyer dibinde 1 numara Justice for All var.
Bu ikilinin düzde yaklaşılıyor. 2 numaralı Lord Admiral liderliğini koruyor. 5 numaralı Secret Lover viraj üzerinde farkı yarım boya kadar düşürdü. İç kulvarda 1 numara Justice for All var. Gerilerden şimdi 3 numara Magnum Opus da kendini gösterdi. Grubun son sırasında kaldı. 4 numaralı Polar Star düzlüğe çıktıktan sonra dışarıdan 5 numaralı Secret Lover geldi. İç kulvarı ise 1 numaralı Justice for All tuttu. Son 300 geçildikten sonra dışarıda 5 numaralı Secret Lover var. İç kulvarda 1 numara And Justice for All ona eşlik etmeyi sürdürüyor. 200'den sonra gerilerden de 3.lüğe 3 numara Magnum Opus sokuldu. İç kulvarda 5 numara Secret Lover koşun lideri, gerilerden 3 numaralı Magnum Opus geliyor. 5 numaralı Secret Lover koşun lideri, dışarıdan Magnum Opus geliyor. İç kulvarda Secret Lover lider, fark 1 boy kadar. Secret Lover kazanıyor. 3 numaralı Magnum Opus koşuda.
Sentetik'te koşmuş olduğu ilk yarışını Magnum Opus'un önünde Özcan Yıldırım ile kazandı. Yarın yine Özcan Yıldırım ile koşuyor arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın tabela ayağında 4 ve yukarı Arapların 1600 metre mesafeli çim yarışında arkadaşlar 7 numaralı Taçser benim sizlere önereceğim alternatif banko. Taçser'in arkadaşlar çim yarışlarını değerlendirdiğimiz zaman İstanbul'da son 4 yarışında 1900'de 2.07.40'la birinci, 1900'de 2.08.69'da birinci, 1600'de 1.46.29'da birinci ki 2019'da koşulan Anneler Günü koşusunu Taçser kazandı ve 1900'de 2.07.26 ile yine Taçser birinci. Burada Taçser'e rakip olarak arkadaşlar 12 numaralı Gökçe Hatun'u sizlere önereceğim. Gökçe Hatun'un 1400'de yapmış olduğu 1.31'lik 1.31.45'lik derece Taçser'in 1400 metre mesafeli derecesinden bile daha iyi arkadaşlar. Taçser 1400'ü 1.32.26 yapmış. Sonrasında yarın büyük ihtimalle Ulubaş AGF'de birinci at çıkacaktır. Ama Ulubaş'ın İstanbul'daki koşularına baktığımız zaman üçüncü ama Anneler Günü koşusu üçüncüsü, işte Cumhuriyet üçüncüsü 23 Nisan'da favoriydi ki Ankara'daki koşularını da göz önünde bulundurduğumuz zaman Ulubaş AGF'de birinci at çıkacaktır ama Varlıklı'ya dikkat arkadaşlar. Varlıklı'nın İstanbul'daki yarışlarına baktığımız zaman ki Taçser'in arkasından İstanbul'da ikinciliği mevcut Varlıklı'nın yine Anneler Günü koşusunda Mustafa Çiçek'le 1.46.36 ve 60 kiloyla Varlıklı yarın Kocakaya'yla Taçser'e zor anlar yaşatabilir. Dolayısıyla da arkadaşlar burada 7 numara Taçser alternatif bankomuz. Rakip arayan, rakip yazmak isteyenlere 12 numaralı Gökçe Hatun'un 1400'deki derecesi nedeniyle ikinci at, 9 numara Varlıklı, 8 numaralı Taçser benim sizlere önereceğim atlar arkadaşlar.
Varlıklı. Son ayakta arkadaşlar yine alternatif bir bankomuz mevcut. 11 numaralı Melina Hanım'ın 1200 metre mesafeli Bursa'daki yapmış olduğu 1.14.54'lük derece son ayak için yeterli. Ki 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre mesafeli Maidan yarışında 1200'deki Bursa'daki yarışı, çimdeki yarışı Melina Hanım'ın burası için yeterli. Yine alternatif bankomuz yanına rakip yazmak isteyenler 14 numaralı Via Veneto ve 5 numaralı El Kızı'nı yazabilirler arkadaşlar. Ben değerlendirmeyi sizlere bırakıyorum. Kısaca Altılı Ganyan'ın ilk ayağı diğer koşularını değerlendirirsek birinci koşuda arkadaşlar Korkmaz Efe'ye dikkat. 2000 metre mesafede Kocakaya ile Charlo'yu geçti. Kapaklıca'nın kısadan uzuna dönüyor. Dolayısıyla Korkmaz Efe burada dikkat etmeniz gereken at. İstanbul'daki ikinci koşuda Samsun ve Bosna Hersek arasında geçmesini düşündüğüm bir şey ki Samsun'un son koşusu arkadaşlar dikkat çekiciydi. Çok güzel bir split ile yarışı kazandı. Yalnız oğlum Fatih'e Özcan Yıldırım, Samsun'a da Karataş biniyordu. Bunlar yer değiştirmişler. Ama kafa karıştırmayalım. Samsun ile Bosna Hersek yarın büyük ihtimalle kapışacaklardır. Fotoda birinci belli olacaktır arkadaşlar. Burada 8 numaralı Jeps Bomb ve 2 numaralı Ayçiçeği son koşmuş olduklarında hani birbirleriyle kapıştılar. Yine Jeps Bomb ikinci, aynı koşuda Ayçiçeği üçüncü oldu. Dolayısıyla iki at burası için yeterli. Dördüncü koşuda İstanbul'da arkadaşlar 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre sentetik koşusunda ben Samuel Han'ı eğer ilk altılı Ganyan'da tek atacağım arkadaşlar. Çünkü 1500'deki derecelerine baktığınız zaman şöyle göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Videoyu da çok fazla uzatmadan İstanbul'da 2-1-1 yapmış. Aynı şekilde Baldemar'da 1500 metre mesafede 1-2-1 yapmış. Yalnız Samah'ın dereceleri Baldemar'a göre 1-11 1-31 14'lük derecesi benim Samah'ın ön plana çıkartıp tek atmama, yani kuponuma tek yazmama sebep olacak ki Ayhan Kurşun da Ankara'da bugün güzel koşular çıkarttı ve güzel koşular kazandı arkadaşlar. Ve Altılı Ganyan'ın 5. ayağında ben 2 numaralı Hawking ve 7 numaralı Beklenen arasında bir yarış geçmesini bekliyorum. Sonrasında yedili plasenin ilk ayağında kimi yazmak isterseniz yazabilirsiniz arkadaşlar ama şöyle kısaca Hawking'in de 1200 yarışlarını sizlere göstereyim.
Ve beklenen ki son koşusunda Hawking ile beklenen kapışmış. Hawking ikinci, beklenen üçüncü olmuş arkadaşlar. Yine bir rövanş olacak. Dereceleri görüyorsunuz beklenin. 1-1-1 üçüncü olmuş. Hawking ise 1-1-1 ikinci olmuş. Dolayısıyla da 1200'de 1.09.09 derecesiyle Hawking yedili plasenin ilk ayağını kazanacaktır diye umut ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun ve sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. Hepinize İstanbul'da bol şanslar diliyorum.